Merhaba sevgili boğalar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Eylül ayı açılımı yapacağım sevgili boğalar sizin için. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan bana mesaj atarak lütfen ulaşın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım. Bir de Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. Lütfen takip edin, rica ediyorum. Eğer enerjiniz uyuyorsa, Sevim ablanızı karşınızda görmek istiyorsanız devamlı, ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ve Instagram hesabıma 3 arkadaşınızı etiketleyin. Çekilişimiz yapılacaktır. Sağlık nedenleri dolayısıyla yapamadım. Çok özür diliyorum ama hakkınızı kesinlikle yemem bilirsiniz. Ve mutlaka çekilişimiz yapılacak sevgili dostlarım. 3 arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın ama. Şöyle bir sevgili boğalar odaklanın bakalım. Güzel dileklerinizi, güzel güzel böyle iyilikler dileyin. Hayatınıza da iyilikler gelsin. Evet, şöyle bir görebildiğiniz kadar. Arkadaşlar şurada kelebeği gördünüz mü? Harika, harika, çok güzel. Çok, çok, çok. Aa, bebek seviyorsunuz. Kucağınızda bir bebek var burada. Evet, bir bebek haberi alacaksınız sevgili boğalar. Sürpriz bir hamilelik, sürpriz bir bebek haberi. Çok güzel. Ve burada kelebeğin olması, şöyle söyleyeyim, sevinçten uçacaksınız inşallah. Ve burada birkaç tane şöyle ceylanın olması yeni işlere atılacağınızı gösterir. Yeni işlere adım atacağınızı gösterir. Ve burada böyle bir ip yaylanmış arkadaşlar. Gevşek giden işler var. Birazcık sıkı tutun bakalım. Şöyle bir şeylere tutunmak lazım. Güçlenmek lazım. Onun için gevşek giden işleriniz varsa, bir türlü abla sonuca varamıyor, konuşma var ama icraat yok diyorsanız eğer, 4 kişi baş başa verip çok önemli bir karar alacaksınız. Bu gevşek giden, böyle bir sallantıda olan, karar veremediğiniz bazı durumlar inşallah düzeliyor. Karara bağlıyorsunuz, onu gösteriyor. Ve burada birini dört gözle bekliyorsunuz, bir ümitle bekliyorsunuz. Gel beraber iş yapalım ya da gel beraber bir hayat yolculuğuna çıkalım. Bir ilişki, bir evlilik anlamında da olabilir bu. Beklemedesiniz. Bazı nedenlerden dolayı karşı taraf size adım atamıyor. Yani oluşum tamamlanmamış. Belki kafasında soru işaretleri var. Tamamlanmamış olabilir.
Ve burada evin çatısıyla alakalı, ev çatısıyla alakalı eğer bir probleminiz var ise tadilat, tamirat gibi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve burada isminde Ankara'nın A'sı, Çanakkale'nin Ç'si ya da C diyebiliriz ya da Çorum'un Ç'si diyebiliriz, C diyebiliriz. Ve İ harfi, bakın bir de İ harfi var. İstanbul'un İ'si, Sivas'ın S'si. Bu harfler varsa, bu isim ve harfler varsa bu kişiyle önemli bir iş yapacaksınız arkadaşlar. Sevgili boğalar, bir ortaklığa mı giriyorsunuz ya da nasıl diyeyim, yanınıza birini alacaksınız, ondan bir destek mi alacaksınız, maddi manevi bilemeyeceğim ama böyle bir destek geliyor size sevgili dostlarım. Ve burada bir sürü çiçek demeti kapınızın önünde, Allah nasip ederse teklifler var. Hayatınıza gelecek yeni teklifler, mutluluklar, renkli ve hareketli bir dönem var. Bir de ayağınızın bir tanesini o kadar uzağa atıyorsunuz ki normal adım değil bu. Çok fazla uzağa atıyorsunuz. Bu da sevgili dostlarım şöyle söyleyebilirim. Yurt dışı bağlantılı bir iş mi yapacaksınız ya da bulunduğunuz, yaptığınız işten başka bir iş dalı, iş koluna daha mı acaba adım atacaksınız? Onu düşünüyorum. Ve burada bir atın üzerine binmişsiniz. İnşallah muradınıza erdiğiniz gibi bir de adağınız var. Adağınızı gerçekleştireceksiniz. Dileğiniz olacak ki adağınızı gerçekleştireceksiniz. İsminde A harfi olan biriyle telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu telefon görüşmesi kafanızda soru işaretleri var ise şöyle bir oh be rahatladım diyeceksiniz. Yani en sonunda isteğim oluyor. İsteğim kabul gördü. Belki bir projeniz var fakat bir türlü aktif olmuyor. Hep ertelenmiş, hep ertelenmiş gibi düşünün. Öyle düşünün. Ve burada hane içerisinde 2 kişi yaşıyorsanız 3 kişi olacaksınız. 3 kişi yaşıyorsanız 4 kişi olacaksınız arkadaşlar. Hane nüfusunda bir artma var sevgili boğalar. Rabbim güzel misafirler gelsin. İyi kalpli, temiz niyetleriyle misafirleriniz gelebilir ya da bir çocukla, bir evlatla <coughs> pardon, böyle bir sevince gark olabilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olsun. Ve burada iri yarı iri gövdeli bir bey, kafası vücuduna göre daha böyle bir küçük, göbek, hafiften göbek de var. Bacaklar biraz daha ince. Böyle bir iri yarı bir beyefendiden bahsediyor. Bu beyefendi dışarıdan haneye doğru geliyor. İnşallah arkadaşlar size çok büyük bir nasip sunacak. Öyle hani Öylesine böylesine bir şey değil bu. Yani epey bir rahatlarsınız. Mal mülk sahibi olursunuz inşallah. Bir de uzun bir yolculuğunuz var. Çok uzun, hiç hesapta olmayan 7 gün 7 hafta içerisinde çok uzun bir yolculuk yapacaksınız. Belki yurt dışı da olabilir bu. Başka bir şehirde olabilir. Ve buraya gideceksiniz. Bazı şeyleri yerinde görmek deriz ya, yerinde göreceksiniz. Kafanıza bazı şeyler daha böyle bir net oluşacak durumlar var inşallah sevgili dostlarım. Ve burada kurdele kesiliyor, bir açılış gibi ya da bir yüzük, bir nişan takma töreni gibi diyebiliriz. Şöyle diyeyim, belki bir ilişki var. İlişkinin adı kondu konmadı, ne oluyor, nereye gidiyor bu ilişki diyebilirsiniz. İşte bu noktada tam böyle karar verilecek, artık ciddi anlamda bir yola girilecek inşallah sevgili dostlarım. Ve burada tabanca var elinizde. Bu da bir sestir, bir haberdir. Acil duyulacak bir haber, çabuk, hızlı dışarıdan alacağınız bir haber var arkadaşlar. Haber kötü değil, çok şükür sıkıntısı yok. Onu gösteriyor. Bir de sünger var elinizde arkadaşlar. Hani süngeri hem temizlikte kullanırız hem de böyle içine çeker ya her şeyi. Siz de böyle sünger gibi her şeyi içinize çekip içinizde büyütüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Kendinizi gaza mı getiriyorsunuz? Ya da sıkıntı edip Allah korusun, Allah muhafaza bir rahatsızlığa yol açar. Çok fazla şeyleri içinizde biriktiriyorsunuz. Duygularınızı ifade edememek gibi bir durum mu var acaba? Hani Boğa burcu içine atar atar da patlaması çok çok sert olur. Aman Allah'ım, karşısında kimse durmasın bence. Ve burada isminde Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si, evet ve Rize'nin R'si ve Ankara'nın A'sı var. Bu isimde bir kişiyle böyle bir ağız münakaşası gibi böyle bir tartışabilirsiniz. Yani ben bu kadar şey yapıyorum, adım atıyorum ama sen neden yoksun? Niçin karşılık vermiyorsunuz teklifime ya da yaptığım emeğe diyebilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir de devlet kapısında böyle çok ertelenmiş bir olayınız olabilir. Belki bir borcunuz var, taksitlendirme yapabilirsiniz. Devletle alakalı belki bir kredi borcunuz var. Belki eğitim gördünüz, burs, kurs borcunuz var devlete. Ya da şöyle diyeyim, icralık bir davaya düşmüş bir davanız olabilir. Bu konularda da parayla ilgili devlet kapısında olacak işleriniz çok güzel sonuca ulaşılıyor. Çünkü ay ve yıldız terazinin tam ortasında. Dengeyi sağlayacaksınız. Başınıza bir bela musibet gibi gördüğünüz maddi anlamdaki sıkıntılar çözülüyor arkadaşlar.
Güzellikler dileyin, güzellikler gelsin sevgili dostlarım hayatınıza. Sevgili boğalarda böyle bir rahatlama var. Böyle bir şeylerin esnemesi ya da çok fazla esnek durumların sıkılaştırılması, bir vidayı sıkıştırmak gibi düşünün. İnşallah rahatlayacaksınız sevgili boğalar. Hayatımızda her zaman tabii ki güzellikler olmuyor. Herkesin hayatında sıkıntı var. Zaten bu pandemi herkesin hayatını bir alt üst etti arkadaşlar, biliyoruz hepimiz. Ve burada duraklama dönemini atlatıyorsunuz siz. Duraklama döneminden sonra hızlı bir çalışma temposu, bazı işlerin hızlanması gibi gibi düşünebilirsiniz. Babayla alakalı bir sağlık problemi yaşanabilir. Eğer babanız var ise babayla ilgili bir sağlık problemi yaşanabilir. Bir de toplu bir eşya, birilerinin eşyasına yardımcı olabilirsiniz. Belki sizin eşyanız var, koliler var, kocaman böyle bir sürü eşyadan bahsediyor. Bir taşınma işi ya da bir eşyanın dışarıya gitmesi, belki ihtiyaç sahiplerine vereceksiniz, siz hayatınızda böyle bir yenilik yapacaksınız gibi gibi düşünebiliriz burada. Şöyle bir de çevirelim bakalım. Yanardağ gibi patlamanız çok sert olur dedim ya arkadaşlar. Böyle bir sabrediyorsunuz bazı şeylere, onu gösteriyor. Bir de birisi size doğru iyi bir yaslanmış arkadaşlar. Yani tamam, yaslanmak güzel de bakın ayakları uzatmış. Oh, siz arkada eğilmişsiniz. Size yaslanmışlar. Canım şimdi devamlı da destek olmak birilerine insanı yorar sevgili dostlarım. Yani karşı tarafa destek olmak çok güzel bir şey. Tamam da size epey bir yaslanmışlar yani. Lütfen eğer bir rahatsızlık, bir sıkıntı hissediyor iseniz lütfen tepkinizi gösterin. Söylemlerinizle belli edin en azından. Ve burada kalbinizi kırma noktasında devamlı siz kırılıyorsanız, siz inciniyorsunuz, karşı tarafı idare edeyim, geçim olsun diyorsanız bu da hoş bir durum değil tabii ki sevgili boğalar, değil mi? Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Eylül ayı açılımı yapıyorum sevgili dostlarım sizin için. Evet. Kartlarımı önceden karıştırmıştım ama yine siz görün diye tekrardan karıştırıyorum. Harikasınız. Duaların kabulü gibi. Dualarınıza icabet edilecek. Hiç ummadığınız, yani belki hayatınızda yok o kişi şimdiye kadar. Birdenbire bir kişinin size el uzatmasıyla birlikte farklı ortamlara gireceksiniz. Farklı iş kollarına atılacaksınız.
Önünüze çok güzel nasipler gelecek. Bakın yaprak dökümü gibi yapraklarınızı döktüğünüz bir dönem atlatmışsınız. Hayatınızda bir hazan mevsimi yaşanmış sanki. Bir dik duruş sergilemeye çalışıyorsunuz birilerine karşı. Fakat burada hiç ummadığınız birinin çok güzel, harika yine ve bir eril enerji. Burada bir beyefendiden bahsediyor. Yani bu beyefendi sizin kafanızdaki soru işaretleri, sıkıntılar, problemler varsa eğer bu konuyla alakalı çok önemli gelişmeler olacak. Hayatıma şimdi giren çıkan insanlar hep yalancı olduğu için kimseye güvenemiyorum abla. Şimdi bu girecek olan kişi, bana destek olacak kişi kim diyebilirsiniz. Merak etmeyin, gelecek. Ve burada sessizce hayatınıza giren çıkan insanlar olabilir. Bakın hatalar hepimiz için sevgili dostlarım. Sizden bir şeyleri götürmüş olabilir. Bu illa para demek değildir. Duygunuzu bile götürdüyse, çaldıysa bu bir hırsızlıktır bence. Ve burada darbeler almışsınız. Aa, iki kart geldi. Evet. Fakat bu darbeler sizi olgunlaştırmış. Ve burada iki arada bir derede kalmak vardır ya, hep birilerinin arasını idare etmek. Böyle bir durumdasınız. Devamlı birilerini idare etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sizin de bir fikriniz, zikriniz olmalı yani. Ve burada kendinizi yıpratmayın. Bol bir elbise giymeniz darlıktan sonraki bolluğu gösterir. Bir üzüm bağının içinde olmanız şarap gibi demlendiğinizi gösterir. Mecazi anlamda söylüyorum. Ve burada parada da pinti, sevgide de ilgide de pinti insanlar karşınıza çıkıyor. Ve burada para konusunda pek sıkı da değilsiniz. Yani şöyle bir toparlayın, bir kendinize gelin bakalım. Biraz bazen sıkmak lazım kendinizi. Ve burada eşim ya da erkek kardeşim ya da babam ya da oğlum, bunların yaptığı hatalar yüzünden maddi sıkıntı çekiyorum diyebilirsiniz. Dolandırılma, kandırılma, aldatılma yaşamış olabilirsiniz. Hayal kırıklıklarınız olabilir. Bakın burada bomboş bir araziye bakıyorsunuz. Hayalleriniz var. Hayalleriniz kapasitenizi geçmesin lütfen. Yapabileceğiniz hayaller kurun. Ve burada 3 kişi şamar oğlanı gibi aralarına almışlar, devamlı sizi eleştiriyorlar. Arkadaşlar, birilerine kızgınlığınız var. Birinize bari güveneyim diyorsunuz. Ve burada kırmızı bir pelerin giymeniz kızgınlıklarınızı gösterir. Ve burada bir kişiye güveneceğiniz bir kişi girecek hayatınıza. Hayallerimdeki kişi diyebilirsiniz. Bayan da olabilir, erkek de olabilir beni izleyen boğa arkadaşımız, fark etmez. Ve burada rakipler var. Bir kadının bir hainlik, bir kıskançlık yaptığını gösteriyor.
Belki yüzünüze gülüyor, arkanızdan eleştiri yağmuruna tutuyor. Ve siz burada inşallah rakiplerinize karşı level atlayacaksınız. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek huzur ve harikasınız. 9. ay, keyifli ay. Daha keyiflisiniz, daha rahatsınız. Önünüzü bir tık daha iyi göreceksiniz. Rahatlama. Ve burada belki şöyle söyleyeyim, çocukluğunuzdan anneye karşı bir kırgınlık olabilir. Anneyle ilişkilerinizde bir problem olabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, sevgiye, paraya, ilgiye muhtaç mı büyüdünüz? Hani anne baba vardı da ilgisizler miydi? O da olabilir. Yani herkesin yaşadığı şeyler olabilir. Ve burada öyle bir üzüntülü annenize bakmışsınız ki, niçin anneye bu kadar üzgün bakıyorsunuz? Anneyle geçen zor bir çocukluk mu oldu hayatınızda? Anne figürü başka sizin yanınızda arkadaşlar. Anne farklı bir yerde. Ve burada ortaklı işler yapabilirsiniz. Söylemleriniz kıymetli olsun istiyorsunuz. Ve burada şunu söyleyeceğim. Yaptığınız işlerle ses getireceksiniz. Adağınız var, dileğiniz kabul olacak, adağınızı gerçekleştireceksiniz. Ve kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız arkadaşlar. Elleriniz becerikli, zeka yerinde maşallah. O kapasite sizde var. Ve burada da diyor ki hızlı gelişecek olaylar. Çok fazla durdu diyor. Çok hızlı gelişen olaylar. Şöyle söyleyeyim. Belki para kayıpları yaşadınız, belki vefatlar yaşadınız, belki hayal kırıklıkları diyelim. Şöyle bir durağan dönem yaşadınız ve artık hızlandırılmış tura girmiş gibi sevgili dostlarım. Şöyle bir de melek kartlarımızla devam edelim sevgili boğalar. Tabii ki ben öngörülerimi söylüyorum. Her zaman belirtiyorum. İnşallah enerjiniz benimle uyumludur. Evet. Evet. Şöyle bir de melek kartlarımıza bakacağım. Evet. Çok ilginç diyor. Yeni fırsatlar karşınıza gelecek. Kariyerde ilerleme. Bakın işiniz ne olursa olsun hiç önemli değil. Bir apartman görevlisi de olabilirsiniz. Bir terzi de olabilirsiniz. Bir kuaför de olabilirsiniz. Bir prof da olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Kariyerde bir ilerleme olacak ve hayatınızı şimdi değiştirme zamanı arkadaşlar. Çok büyük üzüntüler yaşamışsınız. Kayıplar vermiş olabilirsiniz. Bakın burada belki bir, şöyle göstereyim, yavru bir at var, gördünüz mü?
Belki yavrunuzdan ayrılmak zorunda kaldınız. Belki başka bir memlekete gitti ya da bir vefat olayı yaşadınız. Onları gösteriyor. Ve kendinizi ve başkalarını affedin arkadaşlar. Rica ediyorum. Üzüntülerle, kaygılarla ah vah tüh demenin artık bir faydası yok. Rabbim sabırlar versin. Allah kimseye yaşatmasın. Ve burada heyecanla yeni girişimler, yeni haberler, orijinal bir insansınız, marjinal bir insansınız, yaratıcı bir insansınız. Çöpten bile bir şeyler yaratabilir, üretebilirsiniz. Ve burada mutluluk, huzur ve bolluk enerjiniz çok fazla. Mutlu bir aile hayatı istiyorsunuz siz. Ve bir projeniz var, projeyi tamamlamak, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ve burada şöyle söyleyeyim, İşler yoluna giriyor arkadaşlar. Abla çoktan beri işlerim çok kötü. Hiç şansım yerinde de gitmiyor. Kayıplar da veriyorum, paralar da gidiyor. İş yerlerimi kapattım, iş yerimi kapatmak zorundayım falan filan diyebilirsiniz. Hepimizin hayatında yaşadık bunları arkadaşlar. Ve burada zor bir durumun sonu diyor. Seyahate çıkmak vardır ya bazen. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Farklı bir yerde bir yaşam alanı seçebilirsiniz. Farklı bir yerde nasibinizi arayabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeceğim. Nasıl diyeyim? Kendinizi tanıyabilirsiniz. Kendinizi keşfedebilirsiniz. Böyle bir durum. Ve sınırsız bolluk içine gireceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Hem kendinize hem de başkalarına faydanız olacak arkadaşlar. Ne mutlu. Sadece kendimiz yiyip içip gezmeyelim. Yani birilerine de faydamız olsun, öyle değil mi? Özellikle okul zamanı arkadaşlar. Lütfen öğrencilere vereceğiniz 5 lira, 10 lira, 100 lira o kadar kıymetli ki ben öğrenci konusunda çok çok hassasımdır. Rica ediyorum böyle bir öğrencilerimizi unutmayalım. Şöyle söyleyeceğim, ilişkinizde sanki kafanız uyuşmuş. Hani bir şey mi içtiniz, ne yaptınız deriz yani, espri yaparız ya. Görmeniz gereken durumları görmüyorsunuz ilişkide. Lütfen biraz kendinize gelin bakalım. Sıkıntılar var. Sıkıntıları şöyle bir temizlemeniz lazım. Kapınızın önünde pislikler var. Şimdi karşı taraf sizi eleştiriyor, siz onu eleştiriyorsunuz. İlişki dağ gibi büyüyor sıkıntılar. Ve burada kendinize gelmeniz lazım diye de kartlar sizi uyarıyor.
Yani herkesin hayatında, herkesin kapısının önünde bazı sıkıntılar vardır. İnsanları birazcık, değil mi, yargılarken kendi kapınızın önüne de bakacaksınız. Ve burada güzel bir nasip var. İlişkilerden bahsediyorum şu anda arkadaşlar. Bekar olanlardan bahsediyorum. Ve bir rüzgar diyor, rüzgar gibi gelecek. Birdenbire bir nasip, birdenbire, hiç yok. Böyle bir şey yok yani. Bekarlar için söylüyorum yine. Ve burada deve yüküyle gelecek. Bakın maddi anlamda çok büyük bir rahatlama, maddi anlamda güçlü bir hayatınıza girebilir sevgili dostlarım. Ve Allah'ın izniyle şöyle bir son nokta atışı atayım. Bakalım ne çıkacak. Harikasınız. Belki bir şehir, belki bir ülke, belki bir yer ve mekan değişikliği yapabilirsiniz. Yedili bir vakit veriyor. Ve şöyle söyleyeyim, siyahtan beyaza geçecek kadar bariz ortada değişiklikler olacak hayatınızda. İki omzunuza ay doğması devlet kapısında işleriniz harika bir sonuç elde edeceksiniz. Ve bir kürsüden konuşmanız, öğretim görevlisi misiniz artık bilemeyeceğim. Belki öğretmensiniz, masanızdan hitap ediyorsunuz öğrencilere karşı. Böyle bir görev, görevde yükselme, bir tık üste çıkma, kıdem alma, terfi etme gibi gibi yenilikler olacak arkadaşlar. Sevgili boğalar, yenilikler olacak. Yenilikler olurken de bir tık üste yükseliyorsunuz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.